Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kendi ülkemizin dışında başka bir ülkede olsak, o ülkede hayatımızı tehdit eden bir sorun ortaya çıksa, terör olabilir, iç savaş olabilir ya da deprem, tsunami, doğal bir felaket olabilir. Böyle bir durumda ne yaparız? Yapacağımız şey belli. Hemen Türk konsolosluğuna koşarız. Tehlikeden korumak için elçiliğe sığınırız. Çünkü orası bizim ülkemizdir. Orada bizi korumak için bekleyen askerler ve yetkililer vardır. Bunun benzerlerinin yaşandığı sürekli şahit oluyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun Türk vatandaşları o ülkede bir sorun olduğunda elçiliğe giderler. Elçilik de onların güvenliğini sağlayıp uçakla ülkemize getirir. Bu sadece bize özel bir durum değil. Geçmiş her ülke vatandaşlarına bu güvenceyi verir. Şimdi akla şu gelecek. Bu sözü acaba nereye bağlayacağım? Biz şu anda ülkemizdeyiz. Hamdolsun polisimiz, askerimiz var. Güvenliğimizi sağlıyorlar. Doğal bir felakette olduğunda hemen devlet müdahale ediyor. Yardımımıza koşuyor. Fakat bu kadar yeterli değil. Aslında her an tehlike altındayız. Ama farkında değiliz. Modern çağ bizim için tehlikelerle dolu. Ortalıkta dini tahrif edenler var. Müslümanların adı İslam ama aslında Allah dininden uzak olan dinlere çağırıyorlar. Ayet okuyorlar. Onlar ayet okunca bilgisiz Müslümanlar da iyi niyetle onları dinliyorlar. Sonuç büyük bir hüsran oluyor. Allah'ın adını kullanarak Müslümanları kandırıyorlar. Bunların dışında bir de dine saldırıp insanların aklını karıştırıp dinsiz yapmaya çalışanlar var. Onlar da ayetleri, hadisleri eğip büküp ayetten, hadisten haberi olmayanların aklını karıştırıyorlar. Tehlike bu kadar da değil. Aile, anne, baba, eş, kardeş, arkadaş tüm değerler artık yok sayılıyor. Haberin olduğu her yer gazeteler, televizyonlar, haber siteleri annesini döven, babasını öldüren, evladını evden kovan, eşini darp eden, yok yere yolda, trafikte, markette birini yumruklayan, bıçaklayanların haberiyle dolu. İnsanları dolandıranlar, umut tacirleri, hırsızlar, tacizler, tecavüzler, insanları, hayvanları vahşice öldürenler. Hayat tehlikeli yaşanmaz bir hayat. Mahkeme binaları ufak geliyor. Daha büyükler yapılıyor. Boşanma davaları zirve yapmış. Miras yüzünden kardeşler mahkemede. Baba oğul ya şiddet ya alacak yüzünden mahkemede. Borçlu borcunu ödemiyor. Alacaklı asla tolerans göstermiyor. Hapishanelerde yatacak yer kalmamış. Mahkumlar yerlerde yatıyor. İçine onlarca köy alacak kadar büyük hapishaneler inşa ediliyor.
Kendi ülkemizdeyiz ama güvende değiliz. İmanımız tehlike altında. Ailemiz tehlike altında. Peki bu tehlikelerden nasıl korunacağız? Hem imanımızı hem sosyal hayatımızı korumanın tek bir yolu var. Sünnete uymak. Bizim için sığınacak tek liman Allah'ın elçisi. Eğer o elçiye sığınmazsak mahvoluruz. Allah Resulü Aleyhisselam'a sığınıp onun sünnetine uyarsak her şey yoluna girer. İş dünyamızda huzur olur, evimizde mutluluk olur, sokaklarda güven olur. Ekonomi düzelir, hayat yaşanabilir hale gelir. O bize hayatın her alanında ne yapmamız gerektiğini öğretti. İçinde yaşadığımız bu dünyada güvende değiliz. Fiziksel olarak kendi vatanımızdayız ama sadece o kadar. İmanımızın, huzurumuzun güvende olmadığı yer ortam olarak bize ait olduğumuz yer değildir. Ait olduğumuz yere gitmemiz gerekir. Nasıl ki bir ülke elçisine sığınanı kendi vatanına naklediyor, Allah'ın elçisine sığındığımızda bize ait olduğumuz vatanımıza nakloluruz. Tıpkı bir yabancı gibi ülkedekilerin bir felaket olduğunda elçilikleri koştukları gibi biz de bir an önce Allah'ın elçisine koşalım, kurtulalım. Velhamdülillah.